Ayşenur Arslan, sekiz Kasım iki bin yirmi beş, Halk T V nokta com nokta t r. Ekonomi tıkırında. Kipaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hanefi Öksüz öyle bir fotoğraf çekti ki, peh peh peh. Bugün sekiz sektörde faaliyetimiz var. kırk bir yıldır ben böyle bir ekonomik buhran görmedim. Faaliyetimizin olduğu sektörlerin hepsinde baş aşağı bir durum söz konusu. Ancak son yıllarda sadece enflasyonla mücadeleye odaklanıldı. Bunu da para politikasıyla çözmeye çalışıyorlar. Ekonomide sadece bir ayağa, bir noktaya odaklanılınca diğer taraflar için tedirginlik oluşuyor. Şimdi rekabet gücünü kaybetmesi söz konusu olan sektörlerden vaz mı geçelim? Bence istihdam yoğun sektörleri kaybetme lüksümüz yok. Ekonomi Gazetesi yazarlarıyla ekonominin nabzını tutmakla kalmıyor. Anadolu'yu dolaşarak güya Erdoğan'ın bir zamanlar Anadolu Kaplanları diye başının tacı yaptığı şirketin feryadına kulak veriyor. Malum pasta küçüldü. Geçmişte sermaye transferi denince akla gelen Anadolu sermayesi elbette birkaç istisna dışında gözden çıkarıldı. Varsa yoksa Mehmet Cengiz, Nihat Özdemir, Cemal Kalyoncu, bir de Erdoğan'ın özendiği sarayları inşa eden Beştepe'nin müteahhidi Rönesans Holding'in sahibi Erman Ilıcak. Dünya üzerinde en çok değiştirilme rekoruna sahip ihale yasaları sağ olsun. İhaleler reisin istediği isimlere verilirken herhangi bir sınırlama, kural gerekmiyor. İhalelere yaklaşamayınca üstüne faiz el yakıp döviz de girdi maliyetini aya fırlatınca belli ki artık sınıra gelinmiş. Geçen gün yazdım. Tekstilde yüz altmış fabrika Mısır'a falan taşınmış. Bu kim bilir kaç bin kişinin işsiz kalıvermesi demek. Önce ithalatın ihracatın çok önüne geçtiğini gördük. Hem de alarm zillerini çaldıracak ölçüde. Bunu ekonomi yazarı Şerif Oğuz şöyle anlatıyor. Eğer bir ülkede tüketim ithalatı yatırım ithalatının üzerine yerleştiyse o ülkede ekonomik istikrar sağlanabilir mi? Bu ülke Türkiye'dir ve ne yazık ki ithalat içindeki tüketim ithalatının payı giderek yükseliyor. Bunun anlamı yatırımların büyümeyi budayacağı, tüketimin de cari açığı artıracağıdır. Söylenen ne kadar dramatik aslında. Hani ithalata razı olduk da bu tüketim için olmasa bari. Şeref Oğuz devam ediyor. İnsan kaynağımızı tüketerek büyüyoruz. Önce on altı binden fazla akademisyenimiz gitti, onları okumuş liyakatli gençler izledi. Şimdi fabrikalarımız taşınıyor. Sermayemiz dış Türkler kategorisi oluşturdu. İnsanı tüketerek büyüme sürdürülebilir olmaz. Giderlerse gitsinler dersin de giden gelmez artık.
Sanayicimizi tüketerek büyüyoruz. Tekstili çaput diye küçümsedik, iki milyonluk istihdamını dokuz yüz bine indirdik. Onları Mısır'a postaladık. Kalanlarsa en kötü dönemimiz diye kan ağlıyor. Neyse ki her genç gitmiyor. Mesela Mehmet Cengiz ve Binali Yıldırım'ın oğulları memleket için çalışmaya devam ediyor. İnanmıyorsanız sevgili Timur Soykan'ın bir gündeki yazısı gençlerin fedakarlıklarını anlatsın. Erkam Yıldırım hatırlarsınız Venezuela'ya pandemi zamanı koli koli maske, test kiti götürmüştü de ahaliye yaranamamıştı. Bu son vakada ne getirdi bilmiyorum ama Binali Bey'in kıymetli oğlunun yine vatan ve insanlık hayrına uğraştığına inanıyorum. Bu arada Mehmet Cengiz'in oğlunun özel jeti olmasına takılmadınız umarım. yüz elli koli porselen başka nasıl taşınır yahu? Özel uçak, jet sahipleri parmakla sayılır. Oysa dünya devi araba markaları sokaklarda dolmuşlarla yarışıyor. Zaten tüketim ithalatında ilk sırada onlar var. A K P döneminin portresini çizen verilere göre iki bin on dört yılından iki bin yirmi dört yılına kadar otomobil ithalatında yüzde seksen iki nokta dört artış görülmüş. Toplamında geride kalsa da artış oranında gıda ithalatı baş döndürüyor. İşlenmemiş gıdada yüzde doksan dört buçuk. İşlenmiş gıda ithalatında ise yüzde doksan beş nokta altı oranında artış görülmüş. Tarihi kendileriyle başlatan A K P'liler geçmişteki yerli malı haftasıyla alay ediyor ya, en azından sahici yerli malları ürünleriyle dolu olurdu sıralarımız. İncirler, pestiller, bademler. Fahri Datçalı olarak bademi çok severim ve tüketirim. Paketin üzerindeki Kaliforniya bademi yazısını da bir süre bademin cinsi zannettim. Oysa ta Kaliforniya'da üretilmiş. Sadece o mu? Gidin manava, hangi meyveler ithal ediliyor anlatsınlar. Tarım sizlere ömür, sanayi can çekişiyor, hukuk malum, kültür sanat tarikatların denetiminde, medya hiç sormayın. Alev alev, yoksul Anadolu'dan bir cumhuriyet yaratan Atatürk bugün de en büyük umudumuz. Ekonomiyi düzeltebiliriz, sanayiden sanata eski günlerin ruhunu yakalayabiliriz. Ama en ciddi sınavı insan malzemesiyle yaşayacağımızı söylemek mümkün. Mahfi Eğilmez son yazısında belki de bu yüzden şunları söylüyor. Ne diyor Nazım Hikmet? Alt tarafı bir çiçek koklayıp, bir hayvan sahiplenip, birkaç insan tanıyıp, sevip gidecektik bu dünyadan. Nasıl kötü bir zamana denk geldi ömrümüz. Vicdansızların, sapıkların, katillerin, nefretin, cehaletin ortasına düştük. Ayşenur Arslan.